Lezzetli İkramlar kanalımdan herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvam tam ölçü fincan tatlısı tarifini paylaşmak istiyorum. Son derece kolay, kolay olduğu kadar da çok lezzetli, çok hafif, pratik bir sütlü tatlı tarifi. Özellikle sütlü tatlı sevenler mutlaka denemeli diyorum. İnanılmaz güzel oluyor. O zaman buyurun fincan tatlısını nasıl yapmışım tarife geçelim. Derince bir tencereye beş su bardağı yani bir litre sütü ilave ettim. Üzerine iki kahve fincanı un ekliyorum. Daha sonra üç kahve fincanı toz şeker ilave edip ocağın altını yakmadan tüm malzemeleri bir çırpıcıyla karıştırıyorum. Tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra ocağın altını yakıyorum ve çırpıcıyla karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırmayı bırakırsanız eğer, e, muhallebinizde topaklanmalar olur ve bu da iyi sonuçlar vermez. E, bu da çok önemli bir püf noktadır. Pişirene kadar, e, kaynayana kadar karıştırmamız gerekiyor. Kıvam alana kadar bu şekilde, e, karıştıracağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi muhallebim, e, kaynadı. E, bu şekilde kısık ateşte iki üç dakika kadar daha, e, pişireceğim. Daha sonra ocağın altını kapatıp bir buçuk yemek kaşığı kadar dilerseniz tereyağı, dilerseniz margarin ekliyorum. Ve üzerine de bir paket vanilya ekliyorum. Tereyağı eriyene kadar bir çırpıcıyla tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar. Beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Muhallebiyi pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar karıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde şimdi kahve fincanlarını ekleyeceğim. Öncelikle kahve fincanlarını suyla ıslattım. Daha rahat çıkabilmesi için muhallebinin. Bu şekilde arkadaşlar bir miktar kadar içini dolduruyorum. Daha sonra, e, kahve fincanlarını doldurduktan sonra bir gece buzdolabında bekleteceğim. En az dört saat buzdolabında bekletmeniz gerekiyor. Ben bir gece beklettim. E, o şekilde daha kolay çıkıyor arkadaşlar.
Oda ısısına geldikten sonra bir gece buzdolabında bekletiyorum. Bir gecenin sonunda kahve fincanlarımdan ne kadar kolaylıkla çıktığını görüyorsunuz. Kenarlardan bastırarak üstünden de hafif pıt pıt vurarak görmüş olduğunuz gibi çok kolay bir şekilde çıkıyor. Daha sonra Hindistan cevizine buluyorum ve servis tabağına alıyorum. Üzerini süslemek için, e, renkli inci, e, şekerlemeler kullandım ben. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok pratik, çok hafif, çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyen arkadaşlar bana yorumlar kısmına yazarsa çok mutlu olurum. Eğer fincanınızdan çıkaramazsanız, e, bir çay kaşığın sapıyla suya batırıp kenarlarını, e, döndürüp o şekilde de kolaylıkla çıkarabilirsiniz. Ama tarifimdeki tüm püf noktalarına uyarsanız siz de bu şekilde çok pratik bir tatlı yapabilirsiniz. Dilerseniz tatlınızı Hindistan cevizine de bulamayabilirsiniz. Sade olarak da kullanabilirsiniz. Kavrulmuş kadayıfa da bulayarak da o şekilde de kullanabilirsiniz. Sütlü fincan tatlılarım servise hazır. Sütlü fincan tatlısının yapımı son derece kolay, lezzetli, çok güzel. Eğer sizler de sütlü tatlıları seviyorsanız tarifimi mutlaka deneyin ve yorumlarda bana yazın. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.